Show TV ekranlarında yayınlanan Kalpazan dizisi için sürpriz karar. Pazartesi akşamları ekranlara gelen dizinin başrollerini Timuçin Esen, Deniz Baysal, Çağlar Ertuğrul ve Şükran Ovalı paylaşıyordu. Peki Kalpazan dizisi bitiyor mu? Final mi yapıyor? Başrollerini Timuçin Esen, Deniz Baysal, Çağlar Ertuğrul ve Şükran Ovalı'nın paylaştığı diziyle ilgili beklenmedik karar izleyicileri şaşkına çevirdi. Kısa bir sürede izleyenlerin ilgisini çeken Kalpazan, pazartesi akşamları Show TV'de ekranlara geliyordu. Peki Kalpazan final mi yapacak yoksa bitiyor mu? 21 Ekim'den bu yana Show TV ekranlarında yayınlanan Kalpazan dizisi erken final kararı aldı. Uğur Karaaslan'ın yönetmenliğinde çekimleri gerçekleştirilen O3 Medya imzalı Kalpazan dizisinin 8. bölümde final yapacağı açıklandı. Dizinin senaristi Türküler Özgül ise bu duruma isyan etti. Kalpazan için 4 küsür reytingle erken final kararı alındı. Yarısını alan işler ekran yolculuğunu sürdürüyor. Tepkiler geliyor. Neden diye soruyorlar, biz de gerçekten nedenini bilmiyoruz, dedi. Dizinin son günlerde gündeme gelen sahte dolar haberleri yüzünden kaldırıldığı iddia ediliyor. Bu arada Kanal D'de pazartesi günü yayınlanan Uzak Şehir dizisi Now'da yayınlanan Kızıl Goncalar'ı geçmişti. Kanal D'nin yeni dizisi Kızıl Goncalar'ın tahtını sarsarken Show TV'nin ise yeni bir diziyle bu kıyasıya rekabete dahil olacağı konuşuluyor.